Yavuz Sultan Selim Osmanlı tahtına oturduktan sonra oğlu Şehzade Süleyman'ı Kefe'den İstanbul'a çağırdı. Şehzade Süleyman İstanbul'a geldiğinde askeri törenle karşılandı. Yavuz Sultan Selim padişahlığı için tebrikleri kabul ederken diğer taraftan da abisi Şehzade Ahmet'in Anadolu'da yaptıklarından haber alıyordu. Şehzade Ahmet çevresine ordu toplamış, Rumeli Selim'in Anadolu benim diyordu. Bu suretle oğlu Alaaddin'i Bursa'ya gönderirken kendisi de Karaman üzerine yürüdü. Şehzade Alaaddin Bursa'ya girerek babası Ahmet adına hutbe okuttu. Yavuz Sultan Selim yaşanan bu olaylar karşısında bir mektup gönderdi. Kendisine sultan olarak itaat etmelerini buyurdu. Bu istek reddedilince Yavuz Sultan Selim'e Ahmet'in üzerine yürümekten başka çare kalmadı. Yavuz Sultan Selim oğlu Süleyman'ı İstanbul'da vekil bıraktıktan sonra ilk olarak yeğeni Alaaddin'in üzerine Bursa'ya yürüyünce Alaaddin buradan kaçarak babasına sığındı. Yavuz Sultan Selim ordusuyla Ankara'ya geldiğinde Malkoçoğlu Ali Bey'i Ahmet'in üzerine gönderince Ahmet Sancak Bey'i olduğu Amasya'ya çekilmeye mecbur kaldı. Malkoçoğlu'nun şehzadeyi takip etmesi üzerine Amasya'da kalamayıp Malatya'ya çekilince Ahmet'in adamlarının bir kısmı kendisine muhalefete başladı. Yavuz Sultan Selim Bursa'ya geri geldi ve boşalan sancaklara yeni atamalar yaptı. Şehzade Ahmet yeniden Amasya üzerine yürüdü ve tekrar buraya girdi.
Yavuz Sultan Selim'in saltanatını tanıyan diğer abisi Korkut'un halen saltanat hırsı olup olmadığını öğrenmek için vezirlerin ağzından kendisine mektuplar yazdırdı. Vezirler sözde Korkut'u tekrar başa geçirmek istediklerini ve tahtın gerçek sahibinin de Korkut olması gerektiğini söylediler. Şehzade Korkut da bu mektuplara inanarak vezirlere olumlu cevap verince bu yemi yutmuş oldu. Yavuz Sultan Selim ansızın Manisa üzerine yürüyüşe geçti ve Şehzade Korkut'un kalesini kuşatma altına aldı. Şehzade Korkut has adamı Piyale ile buradan kaçmayı başarmıştı. Korkut'un üzerine adamlarını gönderen Yavuz Sultan Selim Bursa'ya geri döndü. Şehzade Korkut Antalya'ya doğru saklanarak kaçmaya başladıysa da kendisini tanıyanlar onu ele verdiler. Yakalanan Şehzade Korkut yay kirişiyle boğdurularak öldürüldü ve cenazesi Bursa'ya getirildi. Yavuz Sultan Selim, Şehzade Ahmet'i destekleyen Mustafa Paşa'nın gizliden kendisine mektuplar gönderdiğini öğrendiğinde Paşa'yı yakalatarak idam ettirdi. Diğer taraftan Korkut'a yaptığı gibi muhalif gözüken devlet adamlarının dilinden mektuplar yazarak Şehzade Ahmet'e yanlış kararlar aldırdı. Sözde devlet adamları Yeniçeri'nin İstanbul'a döndüğünü ve Yavuz Sultan Selim'in yanında az sayıda asker kaldığını söyleyerek onu inandırdılar. Şehzade Ahmet bu fırsatı kaçırmamak üzere derhal Yavuz Sultan Selim'e karşı yürüyüşe geçti. Yavuz Sultan Selim Yenişehir Ovası'na gelmişti. Şehzade Ahmet de buraya gelince büyük bir Osmanlı ordusunu karşısında buldu. Savaş başladı ve Şehzade Ahmet'in birlikleri büyük bir bozgun yedi. Şehzade Ahmet de yakalanarak idam edildi. Cenazesi Bursa'ya defnedildi. Yavuz Sultan Selim şehzadeler meselesini hallettikten sonra İstanbul'a geri döndü. Oğlu Süleyman'ı Manisa Sancak Beyliği'ne gönderirken kendisi de Edirne'ye geldi.
Yavuz Sultan Selim Edirne'de divanı topladı ve Safeviler üzerine sefer yapmak istediğini bildirdi. Zaten Yavuz Sultan Selim Trabzon Sancak Beyliği döneminden beri kendileriyle çarpışmalara girmişti. Yavuz Sultan Selim Safeviler üzerine gitmek için sebeplerini tek tek divanda saydı. Siyasi olarak Şah İsmail, Yavuz Sultan Selim'in sultanlığını resmi olarak tebrik etmemişti. Bu Sultan Selim'in saltanatını tanımıyorum anlamı içeriyordu. Bir yıl önce yaşanan taht savaşlarında Şah İsmail, Şehzade Ahmet'in oğlu Murad'ı himaye etmiş, Osmanlı Devleti'nin iç meselesine müdahale etmişti. Siyasi sebeplerden hariç dini sebepler de bu seferin gerçekleşmesi için önemli sebeplerdendi. Şiiler Anadolu'da Şahkulu isyanını çıkararak birçok Sünni Müslümanın ölmesine sebebiyet vermişlerdi. Şah İsmail'in lideri durumunda bulunduğu topluluğun Allah'ın kitabıyla ve peygamberin sünnetiyle alay etmeleri, Allah'ın haram kıldığı şeylere helallemeleri, Sünni ulemayı öldürmeleri, mescitleri yıkmaları, Hazreti Peygamber'in halifeleri olan Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'e küfretmeleri gibi nedenler vardı. Şah İsmail'in politik ve dini tarzdaki bu hareketleri iki ülke arasındaki bir kopukluğu meydana getirdi ve şehzadeler meselesini halleden Sultan Selim, Safevi seferine öncelik vermesine sebep oldu. Yavuz Sultan Selim divanda şöyle bir konuşma yaptı. Hristiyanlar şu anda baş kaldıracak durumda değillerdir. Fakat doğudaki durum endişe vericidir. Çünkü Şah İsmail bölgeye hakim olduktan sonra kısa zamanda Gence, Şirvan, Geylan, Mazenderan, Taberistan, Cürcan, Kürdistan ve Gürcistan'ı ele geçirerek buralarda on dört padişahı öldürmüş, bunların kuvvetlerini dağıtmış, hazinelerini yağma etmiş ve Özbek Han'ı Şeybek'i öldürdükten sonra kafatası ile şarap içmiştir. Bundan başka cemaat ile namaz kılmayı yasaklayan bu zat, camilerde minberleri yıktırmış, ehl-i sünnetten olan ulemayı da öldürtmüştür. Taraftarları onun uğrunda her şeyi yapabilmekte. Hatta ailesini ve malını feda etmekte. Kız ve kız kardeşlerini ona peşkeş çekebilmektedirler. Kuvveti durmadan artan bu topluluğun Osmanlı toprakları için bir tehlike teşkil ettiği de aşikardır. İşte bu sebeplerden dolayı onlarla savaşmak aklen ve şer'an lazımdır.
Yavuz Sultan Selim yirmi Mart bin beş yüz on dört günü Edirne'den hareketle İstanbul'a geldi. Burada Şehzade Süleyman'a mektup göndererek Edirne'de kalmasını emretti. yirmi Nisan bin beş yüz on dört günü Yavuz Sultan Selim Safeviler üzerine yürüyüşe geçti. Osmanlı ordusu İznik'e vardı ve burada mola verdi. Tüm kuvvetlerin toplanmasının ardından Yavuz Sultan Selim Konya'ya geldi. Konya'da dinlenen Osmanlı ordusu Kayseri'ye geçti. Burada Dulkadir Bey'i Alaüddevle'ye ordusu ile Osmanlılara katılmasını emretti. Alaüddevle askeriyle sefere katılmadığı gibi Osmanlı ordusu buradan gidince sınırı geçerek Osmanlı topraklarını yağmaladı. Osmanlı ordusu Sivas'a geldiğinde orduda sayım yapıldı. yüz kırk bin kişi olarak belirlendi. Yavuz Sultan Selim kırk bin kişiyi burada yedek kuvvet olarak bıraktı ve diğer yüz bin kişiyle yürüyüşe devam etti. Erzincan bölgesine gelen Osmanlı ordusunda bazı çatlak sesler oluştu. Yol çok uzun olduğu için şikayetler başladı. Şah İsmail henüz Yavuz Sultan Selim ile harbi kabul etmiş değildi. Bu sebepten Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail ile savaşmadan asla geri dönülmeyeceğini sert bir dille tüm orduya ifade etti. Hemdem Paşa, Sultan Selim'in huzuruna çıkarak ordunun geri dönmesini istedi. Yavuz Sultan Selim bu olaya büyük öfke göstererek paşayı idam ettirdi. Şu anda varmak istediğimiz yere henüz gelmiş değiliz. Düşmanla karşılaşmadan geri dönmemiz mümkün değildir. Şah'ın adamları efendileri için can verirlerken içimizdeki bazı gayretsizler bu batıl anlayışlı insanları zararsız hale getirmek için buralara kadar gelmişken bizleri geri dönmeye ve çalışmalarımızı neticesiz bırakmaya çalışıyorlar. Fakat biz yolumuzdan asla dönmeyecek ve emre itaat edenlerle birlikte gerekli yerlere kadar gideceğiz. Çaldıran Ovası'na gelen iki ordu yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört tarihinde vuruşmaya başladı. Şah İsmail'in süvari birlikleri Osmanlı ordusuna zor anlar yaşattı.
Ancak savaşın kaderini değiştiren Osmanlı topları ve tüfekli Yeniçeriler oldu. Teçhizat ve teknoloji bakımından yüksek olan Osmanlı ordusu, Yeniçeri'nin de savaşa dahil olmasıyla Şah İsmail ve ordusunu mağlup etmeyi başardı. on beş yılda bir düzine devleti ortadan kaldıran Şah İsmail, Osmanlı ordusu karşısında hayatı boyunca unutamayacağı bir mağlubiyet almıştı. Zira savaş meydanından kaçabilmek için elbiselerini kendine benzeyen bir askerine vermişti. Şah İsmail otağını, tahtını, hazinesini, hatta eşi Taçlı Hanım'ı dahi bırakıp kaçtı. Hazineden dünyanın en büyük elmasları çıktı. Geceyi savaş meydanında geçiren Osmanlı ordusu ganimet topladı. Ertesi gün meydanda büyük bir divan toplandı. Devlet adamları ve asker Sultan Selim'i bu zafer için tebrik etti. Savaş meydanındaki şehitler buraya defnedildi. Sultan askere bahşiş dağıttı. Şah İsmail Tebriz'i savunamayacağını bildiğinden şehre uğrayıp alabildiğini alarak İran içlerine doğru kaçtı. Yavuz Sultan Selim on bir günlük yürüyüşün ardından altı Eylül bin beş yüz on dört günü Tebriz'e girdi. Bu dönemde Tebriz'in nüfusu bir milyon kadardı. Şehirde Yavuz Sultan Selim'in gelişi törenle karşılandı. Halk kendisine büyük bir saygı ve sevgi gösterdi. Şah İsmail'in hazinesi ele geçirildi ve Şah'ın sarayına girdi. Şehirde kaldığı süre boyunca bazı yenilikler de yaptı. Şah İsmail, eski Akkoyunlu Sultanı'nın yaptırdığı Uzun Hasan Camii'ni cephanelik olarak kullanıyordu. Yavuz Sultan Selim burayı yeniden ibadete açtırdı. Yavuz Sultan Selim sert mizacına rağmen ilim adamlarına ve sanatçılara oldukça önem verir ve kendilerine çok fazla değer verirdi. Tebriz'e geldiğinde buradaki ilim adamları ve sanatkarlar ile buluştu ve kendilerini İstanbul'a davet etti. Yavuz Sultan Selim İran içlerine ilerleyerek Türkmen diyarlarının hepsini Şah İsmail'in elinden kurtarmak istiyordu. Ancak çok uzun yoldan gelen Osmanlı ordusu daha ileriye gitmek için gönülsüzdü. İran içlerine ilerlemeyi başka bir sefere ertelemek üzere kışlamak için Karabağ'a geldi. Ancak devlet adamları Anadolu'ya dönülmesi gerektiğini sultana bildirince vezirlerin gerekçelerini haklı buldu. yirmi dört Kasım bin beş yüz on dört günü Yavuz Sultan Selim Amasya'ya geldi.